Anadolu'nun bu bölgesi çok gelmediğim, çok iyi bilmediğim bir yer. Ama şimdi tabii nereye gidiyoruz? Heyecanla beklediğimiz, bilenler arasında meşhur Karanlık Kanyon'a gidiyoruz. Türk insanının, bu ülkenin insanının hiç bilmediği ve bunu yabancı turistler biliyor ve kalkıp buraya geliyorlar Erzincan'a. Biz bilmiyoruz. Karanlık Kanyon'dan bahsettik. Bir de Karanlık Kanyon'un yanından giden yaklaşık 8 kilometrelik bir yol var. Dünyanın en tehlikeli yollarından biri kabul ediliyor. Ve enteresan olan 8 kilometrelik bu muazzam yol 38 tane tünelden oluşuyor. Kayaların arasından geçiyor ve insanların el aletleriyle açtığı bir yol. Yani karayolları veya devletin yaptığı bir yol değil.
Değil.
Buradaki insanlar Divriği ile Kemaliye'yi birbirine birleştirmek için yapmışlar.
Bakar mısın?
Olağanüstü bir şey değil mi bu ya? Ve tabii insan şu soruyu soruyor kendine. İnsanlar el aletleriyle 8 kilometrelik dağların içinden tüneli ne kadar zamanda açarlar diyorsun. Diyorsun ki 10 yıl mı, 20 yıl mı, 30 yıl mı? 132 yıl. 132 yıl sürmüş. 1870 yılında bu yolu buradan kazmaya başlamışlar şurada.
Kazmaya başlamışlar. Kazma kürek, kazma kürek.
Ve düşünebiliyor musun? 132 yılda kaç kuşak var içerisinde? Yani sağımız uçurum şu anda. Şuraya bir inip bakalım mı?
Anladım ya. <laughs> Bu nedir ya?